Merhaba. Düşüncelerimiz, duygularımız, bunlar bizi nasıl şekillendiriyor? Şu kafamızın içindeki susmak bilmeyen ses, onu nasıl yönetebiliriz biraz bunlara bakacağız.
Evet.
Elimde Selmin Erk'in düşünce kimyası üzerine bazı notları var. Bir de anda kalma üzerine bir farkındalık sohbeti metni. Amacımız ne? Aslında basit. Düşüncelerinin gücünü bir anlamak, bir yoklamak. Belki de kendin için daha iyi, daha yapıcı bir hikaye yaratabilir misin? Onu görmene yardımcı olmak.
Çok güzel bir niyet.
O zaman ee, başlayalım mı? İlk dikkatimi çeken şey şu oldu. Zihnimiz tutarlılığı nasıl da seviyor. Yani bildiğimiz hikayelere, o alıştığımız yorumlara nasıl da sıkı sıkıya yapışıyoruz, değil mi? Farkında mısın bunun?
Hem de nasıl? Kesinlikle öyle. Zihin şey gibi konfor alanını seviyor. Tanıdık olanı tercih ediyor hep. Kaynaklarda da altı çizilmiş zaten.
Evet.
Alıştığı düşüncelerle uyumlu olanı daha çok görmek, duymak istiyor. Uymayan bir şey varsa e, onu ya görmezden geliyor ya da kendine göre eğip büküyor. Sanki bir kişisel bir filtresi var gibi.
Bir algoritma gibi yani.
Aynen bir algoritma gibi çalışıyor. Bu da bizim maalesef hani çoğu zaman aynı kısır döngülerin içinde tutabiliyor. Bir diğer kaynakta da şey benzetmesi vardı, çok hoşuma gitti. Zihin sürekli çalan ve kapatılamayan bir radyo gibi.
Çok iyiymiş.
Değil mi? Ve biz çoğu zaman dışarıda ne olup bittiğinden çok o içimizdeki radyonun yayınına odaklanıyoruz. Anı kaçırıyoruz tabii bu arada.
Ve işin daha da ilginçleştiği nokta bu düşüncelerin sadece soyut, böyle havada uçuşan fikirler olmaması, değil mi? Doktor Joe Dispenza mesela, onun dediğine göre düşünceler aslında bedenimizde elektrokimyasal bir hareketlilik yaratıyor.
Kesinlikle. Somut etkileri var.
Beynimizdeki hipotalamus, ki bu önemli bir duygu merkezi, her duyguya karşılık gelen kimyasallar salgılıyor. Peptit deniyor bunlara. Bunlar küçük haberciler gibi.
Hı hı.
Kan yoluyla vücuttaki her bir hücreye kadar ulaşıyorlar. Yani hissettiğin o sevinç ya da öfke, belki endişe, hepsinin bedende bir kimyasal karşılığı var, düşünsene.
Evet evet, bu beden-zihin bağlantısı inanılmaz önemli. Kaynaklar da bunu vurguluyor. Sürekli aynı olumsuz, karamsar hikayeleri zihninde tekrar edip durduğunda ne oluyor? Bedenin bu duygulara eşlik eden hormonlara, mesela kortizol gibi stres hormonlarına resmen bağımlı hale geliyor.
Bağımlı mı? Ciddi misin?
Evet, yani kimyasal bir bağımlılık gibi düşünebilirsin. Beden o kimyasal kokteyle o kadar alışıyor ki bir süre sonra bilinç altında o duygusal hali sürdürecek düşünceleri aramaya başlıyor. Hatta Doktor John Medina'nın da belirttiği bir şey var, bu sürekli tekrarlanan acı, üzüntü kaynaklı düşünceler.
Evet.
Bunların salgılattığı stres hormonları sadece modunu düşürmekle kalmıyor, bildiğin bilişsel işlevlerini yavaşlatıyor, öğrenme, hafıza gibi yeteneklerini köreltiyor. Uzun vadede beyin hücrelerine zarar bile verebiliyor. Hani halk arasında üzüntüden hasta oldu derler ya.
Derler, evet.
İşte bunun bayağı bilimsel bir temeli var aslında. Bu düşünce alışkanlıkları farkında olmadan enerjimizi sömürüyor.
Bu anlattıklarım biraz şey, ürkütücü geldi açıkçası. Peki hep olumsuz mu? Kaynaklarda işin iyi tarafından hiç bahsedilmiyor mu? Yani olumlu düşüncelerin bir etkisi yok mu?
Olmaz olur mu? Tabii ki var. Doktor Srini Pillay mesela tam tersini söylüyor. İyimserlik, sevgi, şefkat, güven gibi olumlu huzur veren düşünceler, bunlar sadece stresle başa çıkmanı kolaylaştırmıyor.
He.
Aynı zamanda beynin biyolojik yapısını, işleyişini bile olumlu yönde değiştiriyor. Daha dirençli hale getiriyor. Hatta bazı araştırmalar böyle pozitif bir zihin yapısının bağışıklık sistemini güçlendirip yaşam süresini bile uzatabileceğini işaret ediyor. Yani evet, kendi kendine düşüncelerinle hem hasta edebilirsin hem de iyileşme sürecini destekleyebilirsin. Güç sende aslında.
O zaman kilit nokta bu düşünce akışını fark etmek ve belki de yönetebilmek. Sanırım burada diğer kaynağımızdaki o farkındalık yani mindfulness kavramı devreye giriyor.
Tam olarak öyle. Farkındalık yani mindfulness en basit haliyle şu an her ne oluyorsa bedenindeki hisler, etraftaki sesler, zihninden akıp giden düşünceler, duygular bunları yargılamadan sadece bilinçli bir şekilde fark etmek demek.
Sadece fark etmek.
Evet, zihnimiz kaynaklardan birinde de benzetildiği gibi hani o zapt edilemeyen vahşi at gibi. Sürekli bir oraya bir buraya koşturma eğiliminde. Kontrolden çıkmaya çok müsait.
Doğru.
Farkındalıksa o atı biraz ehlileştirmek gibi. Dikkatini nereye vereceğini sen seçiyorsun, bilinçli bir şekilde. O sürekli konuşan radyoyu belki tamamen susturamazsın ama en azından sesini kısıp ne çaldığını fark edebilirsin.
Anladım. Yani bu demek oluyor ki o sürekli dönüp duran ve belki de artık sana hiç hizmet etmeyen, hatta zarar veren düşünce kalıplarını farkındalıkla yakalayıp değiştirmek mümkün mü gerçekten?
Mümkün, evet. Bilme yeteneği sayesinde oluyor. Farkındalık egzersizleri, tıpkı spor yaparak kaslarını güçlendirmek gibi zihninin dikkat, odaklanma gibi kaslarını çalıştırıyor.
Hmm.
Buda'nın bir sözü var, çok manidar. İyi yönlendirilemeyen bir akıl, en büyük düşmanın bile sana veremeyeceği zararı verebilir. Farkındalık, işte o aklı daha bilgece, daha şefkatli yönlendirmeni sağlıyor. Otomatik pilota bağlamış gibi tekrar ettiğin düşünce ve davranışları fark etmeni ve onlara böyle hemen yapışmadan sadece bir gözlemci gibi bakabilmeni sağlıyor.
Evet.
İşte o gözlem anı var ya, o aralık, eski hikayeyi durdurup yeni bir sayfa açabileceğin yer tam da orası. Asıl kendine sorman gereken soru şu belki de. Şu anki içsel konuşmaların, kendine anlattığın o hikayeler sana gerçekten iyi geliyor mu? Yoksa enerjini mi çalıyor, seni küçültüyor mu?
Gerçekten, gerçekten üzerinde kafa yormaya değer sorular bunlar. Bu keyifli sohbeti bitirirken kaynaklardan aldığımız ilhamla sana da üzerinde düşünebileceğin üç küçük soru bırakalım istiyoruz.
İlk sorumuz şu. Bugün hangi düşünceyi seçersen bedenin biraz daha hafifler, omuzların biraz daha gevşer sanki.
İkincisi, zihnine hangi nazik sözü, hangi şefkatli cümleyi fısıldarsan kalbin de sana teşekkür eder.
Ve son olarak kendin için yepyeni bir hikaye başlatmaya karar versen. Şimdi, şu an.
Bu hikayenin ilk cümlesi, o ilk kelime ne olurdu? İlk bölüm bitti, şimdi ikinci bölümdeyiz.
Merhaba, bu derinlemesine incelemeye hoş geldin. Bugün elimizdeki notlar, kaynaklar, e, zihnimizin yani düşüncelerimizin ve inançlarımızın hayatımızı nasıl yarattığına odaklanıyor. Ve tabii bu gücü bilinçli olarak nasıl kullanabileceğimize.
Hı hı.
Hepimiz bir değişim, bir ilerleme arıyoruz değil mi? Şöyle ya da böyle.
Kesinlikle.
İşte bu incelemede bu kaynaklardan damıttığımız bilgilerle bu süreci biraz daha anlamaya çalışacağız. Unutma, hani kaynaklar hep vurguluyor ya, düşüncelerin belki görünmez
Evet, soyut gibi duruyor başta.
ama hayatın onların çok somut bir yansıması aslında.
Ve işin ilginç yanı, yani o kafanın içindeki sessiz konuşmalar var ya, kurduğun hayaller, bunların bilinçaltını nasıl programladığı.
Hı hı.
Bilinçaltı şey gibi, tekrar edilen her şeye inanıyor. İyi mi kötü mü ayrım yapmıyor, sadece kaydediyor.
Kaydediyor.
Sonra da davranışlarını, hislerini, hatta bedenini bile bu kayıtlara göre yönlendiriyor. İşte bu yüzden enerjini, dikkatini nereye verdiğin acayip kritik.
Yani şey mi odaklanıyorsun, sürekli sorunlara mı?
Aynen. Yoksa çözümlere mi, hedeflerine mi? İşte bu bütün farkı yaratabiliyor.
Kaynaklarda geçen çok basit ama bence güçlü bir model var, çubuk adam diyorlar buna. Şöyle düşün, zihnindeki bir fikir, bir imge modelin baş kısmı diyelim.
Hı hı.
Doğrudan duygularını tetikliyor, yani göğüs kısmı. Bu duygusal durum da bedeninin yaydığı enerjiyi ve sonuçta eylemlerini kollar ve bacaklar belirliyor.
Tam olarak.
Yani dışarıda gördüğün sonuçlar aslında ta içerideki o programların, paradigmaların bir ürünü oluyor.
Aynen öyle. Değişim de işte tam bu noktada başlıyor. O iç programlamayı, yani paradigmaları değiştirmekle. Bilinçaltı dediğim gibi tekrarla programlanıyor.
Tekrar, tekrar, tekrar.
<laughs> Evet. Bir düşünceyi yeterince sık ve e, inanarak tekrar edersen, bilinçaltı bunu bir gerçeklik olarak kabul ediyor ve seni o yönde hareket etmeye itiyor. Kaynaklar şey diyor, bir konuya gerçekten odaklanırsan, evet, okuyarak, dinleyerek, üzerine düşünerek, yazarak, bu o alanda köklü bir dönüşüm yaratabiliyor.
Yıllarca mesela.
Anahtar kelime, bilinçli ve ısrarcı tekrar.
Peki bu içeriği değiştirme fikri, hani tamam kulağa hoş geliyor da işin bence en heyecan verici kısmı beynimizin buna fiziksel olarak ayak uydurabilmesi.
Kesinlikle. Nöroplastisite dediğimiz olay.
Evet, nöroplastisite. Yani beynin öyle taş gibi sabit değil. Düşüncelerinle, odaklandığın şeylerle, hatta sadece hayal gücünle yeniden şekillenebiliyor.
İnanılmaz bir şey aslında.
Çok çarpıcı bir deneyden bahsediliyor kaynaklarda. İnsanlar sadece parmak kaslarını hareket ettirdiklerini hayal ediyorlar.
<laughs> Sadece hayal ederek.
Evet ve bir ay içinde kas güçleri yüzde yirmi iki artıyor.
Fiziksel antrenman yapan grup yüzde otuz arttırmış. Yani sadece zihinsel prova bile bu kadar etkili. İnanılmaz değil mi?
Gerçekten öyle. Düşünceler resmen maddesel izler bırakıyor beyinde.
Hı hı.
Bu zihinsel aktivitenin beyindeki yansımasını beyin dalgalarında da görüyoruz. Şöyle düşünelim. Beynimizin farklı vitesleri var gibi.
Vitesler, evet.
Beta dalgaları hani uyanıkken, problem çözerken kullandığımız yüksek vites, aktif, odaklı.
Tamam.
Alfa ve teta ise daha yavaş, daha sakin vitesler. Rahat bir odaklanma hali, yaratıcılık, yeni bilgiyi sünger gibi çekme.
Hmm. Öğrenme modu gibi.
Aynen, öğrenme ve bedenin kendini yenilemesi için de ideal. Tam farkındalık yani mindfulness pratiklerinin yaptığı da bu aslında.
O ne yapıyor tam olarak?
Seni o sürekli koşturan, stresli betadan çıkarıp alfa ve teta'nın o sakin, verimli alanına çekiyor. Sadece sekiz haftalık düzenli pratikle bile bak ölçülebilir değişimler oluyor beyinde.
sekiz haftada ne gibi değişimler?
Hafıza ile ilgili alanlar güçleniyor, beynin o alarm sistemi dediğimiz amigdala, evet, o sakinleşiyor, tepkileri azalıyor.
Korku merkezi. O alarm sistemi amigdala yüzünden genelde tehlikeye, olumsuza daha çok odaklanıyoruz galiba. Hayatta kalma içgüdüsü.
Aynen öyle, varsayılan ayar o yönde. Ama işin güzel yanı beynimizin kaptan köşkü yani ön lobumuzla bu durumu yönetebiliriz.
Bilinçli olarak yani.
Evet, bilinçli zihinle. Nereye odaklanacağımızı seçme şansımız var. İşte bu bilinçli seçim çok kritik. Gücünü geçmişteki olumsuzluklara mı vereceksin yoksa inşa etmek istediğin geleceğe mi?
Bu bir tercih.
Kesinlikle. Zihninde sürekli yapıcı hedefler canlandırmak, kendine olumlu telkinler yapmak, bunlar beyninde o hedeflere giden yeni yollar açıyor, yeni sinirsel bağlantılar kuruyor resmen.
Ve bu seçim ve hedefe odaklanma meselesi sanırım tam da koçluk prensiplerinin merkezinde, değil mi?
Tam da öyle. Koçluğun o en temel sorusu gerçekten ne istiyorsun sorusu var ya, aslında bu zihni bilinçli olarak yönlendirmenin ilk adımı, niyetini belirlemek.
Evet.
Koçluk, senin kendi cevaplarını bulmana yardım ediyor. Kendi potansiyelini fark etmene, hedeflerin için net bir yol haritası çizip o yolda kalmana destek oluyor.
Sadece iş hayatında değil ama, değil mi?
Hayır hayır, hayatının her alanında daha dengeli, daha çözüm odaklı, daha e, sonuç alan biri olmanı sağlıyor. Kendi iç dünyanı netleştirdikçe bu dışarıya da yansıyor. İlişkilerin daha sağlıklı hale geliyor.
O zaman şöyle bir özetleyelim mi? Bu derinlemesine incelemeden çıkan ana fikir şu galiba. İç dünyanı, düşüncelerini, inançlarını nereye odaklandığını değiştirme gücüne sahipsin.
Hı hı.
Ve bu değişim yaşadığın dış gerçekliği doğrudan şekillendiriyor. Beynin de bu sürece eşlik eden son derece esnek, uyum sağlayan bir yapı.
Aynen öyle. Anahtar kelimeler: tekrar, odaklanma, net bir niyet ve o anlık farkındalık. Bunlar sihirli değnekler değil tabii.
Ama işe yarıyor.
Ama beyninde yeni alışkanlıklar, yeni yollar oluşturmanın kanıtlanmış yöntemleri.
Bilinçaltını hedeflerinle aynı hizaya getirdiğinde hayatının da o yönde aktığını görmek şaşırtıcı olmayacaktır. Yani bu çabaya değer.
O zaman bu bilgiler ışığında sana son bir düşünce bırakalım. Madem düşüncelerin ve odaklandığın şeyler bugünkü gerçekliğini yaratıyor, yarın nasıl bir gerçeklik yaratmak için zihnini bugün bilinçli olarak neyle beslemeyi seçersin?
Güzel soru.
Üzerine düşünmeye değer.